Yeni programdan hepinize sevgiler, saygılar. Evet, MasterChef Türkiye iki bin yirmi beşin e, final etabı, dörtlü final dün akşam ikinci oyunu gerçekleşti ve finale çıkan ikinci kişi de belli oldu. Kim çıktı? Sezer çıktı. Gerçekten e, ne konuşacağız, neyi anlatacağız? İnanın bazen de hep aynı şeyleri konuşuyormuşuz gibi de hissediyorum. Ama e, duruma baktığımızda Sezer'in e, ve finalde Özkan ve Sezer'in olması sezonun nasıl bir berbat bir sezon olduğunun zaten resmidir. Yukarı tükürsek bıyık, aşağı tükürsek sakal, e, neresinden baksak ama genel olarak sezonu e, finale çıkan iki kişiye baktığımızda e, rezil sezona, rezil sezona sinsi iki finalist. Yani rezo, rezil sezonda sinsi e, iki finalist olarak e, bu akşam bir final, bir düzmece, zaten banttan yayın olduğu da belli. Yani kaşık aldı yine Sezer. Oraya baktığımızda e, aldığı kaşık aldığı tabağa baktım görsellik olarak evet bir çalışma var. Kreması odur budur, içinde kek, üstüne kuru buz koyması. Kuru buz çok tehlikelidir arkadaşlar. İnsan eliyle tutamaz kuru buzu. Onu yiyeceğin şeyin üstüne koyuyorsun. E, bu ne kadar sağlık açısından e, iyi bir durum, bunu e, sağlıkçılar bilir. Bir yemek yiyici, yani dondurmanın şeyine konuluyor ama ben tam olarak anlam veremedim. Sezer'e kaşık veriyorsanız o zaman ilk oyunda istiridye şeyinden yapılan tabakta Hakan'ın yemeğine de kaşık verebilirdiniz. Hayran kaldınız ama her türlü oynuyorsunuz. Aslında ben de çok defa söylemiştim. Ne dedi? Çağlar vardı elenirken o hafta iyiliği öldürmeyin dedi. Ben defalarca biliyorsunuz, takip ediyorsunuz sezon boyunca videolarımda her zaman şunu söyledim. Bu programda iyiliğin para etmediği bir programdır bu. Burada iyi niyet düşünmeyeceksin. İyiliğin, iyi niyetin birçok yarışmacı için söyledim. Hatırlayın videolarımda sizler çok iyi takip ediyorsunuz ne konuştuğumu. İyiliğin, iyi niyetin para etmediği bir program burası. O yüzden kimseye bakma, acıma. Yani ne olursa olsun kendi önüne bak dedim. Çağatay için de söyledim. Ee, ceket giydiniz, Hakan'la bir yol yürümüşsünüz ayrı bir şey ama ceket giydikten sonra şunu diyecektin Çağatay, önce can, sonra Canan diyecektin. Önce kendini düşünecektin, sonra Hakan'ı düşünecektin. Kötü niyet olarak söylemiyorum ama eğer ki dediğim gibi Sezer bununla yaptığı e, o krema içinde kek var, e, bununla e, kaşık alıyorsa e, İlk oyunda e, Hakan'ın yaptığı hayli hayli kaşık almalıydı ama vermediler. üç kaşık var. üç kaşığı alanlara baktığımızda gerçekten e, kötü sezonun iki tane sinsisi finalist oldu ve üç kaşık aldı bunlar. üç kaşık alanların iki tanesi, iki kaşığı kim aldı? Sezer aldı. Sevenleri olabilir, saygı duyarım. E, olabilir. Sezon böyle ama iki kaşık alan Sezer kendi ağzıyla pozitif ayrımcılık yaptığını, kayırdığı insanlar olduğunu, bu insanlar yüzünden arkadaşlarının potaya gitmesini, elenmesini bile umursamayacağını söyleyecek kadar e, sinsi bir insandı. E, Barış'la yapmış olduğu münakaşalar falan filan çok tepkimizi aldı. Ama burada e, ardından hiçbir mavi takım kaptanlığı alamayıp son haftalarda yalana başvuran, istatistik tutuyorum işte totem yaptım gibi yalanlara başvuran, taramalı gibi yalan söyleyen, arkadaşının e, tabağını geçmek için kul hakkına girmeye çalışan bir insan gerçekten Özkan. O da kaşık aldı. Tabaklara baktığımızda e, değerlendireceğiz ama genel olarak değerlendirmek istiyorum. Her dün de söyledim. Eğer ki e, herkesi eşit terazide tartmak istiyorsanız eğer bu iki günlük e, bir gün et yemekleri, bir gün dün de balıktı. O zaman dört kişi de bu iki etabı da dört kişi de yarışacaktı. O zaman e, ak ve kara belli olurdu. Özkan ette kazanıp çıkmayacaktı. Ette de dört kişi, balıkta da dört kişi olacaktı. En yüksek puanı alan birinci, ikinci puan alan ikinci olarak çıkabilirdi. Bu daha etik olurdu. Özkan'ı balıkta da görmek isterdik. Yani burada konuşacağımız birçok şey var ama bence etik değildi ama ne olursa olsun şöyle de bir şey var. Ne yapar ne ederler bunlar yine e, bildiklerini uygularlar. Bu arada şunu söyleyeyim, Çağatay'a resmen zulüm yaptılar. Çağatay'a çok büyük bir intikam aldılar. Ben öyle görüyorum. Mehmet Yalçınkaya, bunlar, bu şefler kompleksli, egoist olarak geliyor bana. Bunları hiç karşılık vermeyeceksin. Bunları hiçbir yerde madara etmeyeceksin. Niye? Çünkü ettiğin zaman bunlar hesap kitabı hemen intikam peşine düşüyorlar. Koskoca adam olmuşlar, işletme sahipleri olmuşlar ama karşındaki e, o mesleğin emeğini veren bir insan hakkını aradığında o adamla ilgili e, et döner sap döner gün gelir hesap döner. Yok intikam soğuk yenen mezedir mantığı akıllarınca küçük hesaplarla. Çünkü küçük insanlar bunlar MasterChef olmasa kimse tanımıyordu. Kusura bakmayın.
Hani sevenleri olabilir ama MasterChef'in sayesinde popülerliği artan insanlar. Şimdi burada baktığımızda Çağatay'a resmen zulüm yaptılar. Bu bilerek yapıldı olarak kastediyorum. Şimdi Çağatay savunucu, savunuculuğu değil benim kastım ama Çağatay iyi bir insan. Her zaman söyledim. Çağatay önce can sonra canan yapacaktın. İlk önce kendin. İlk gün tarhana muhabbetinde e, dedin ki orada işte Hakan'ın oğlu bir şey yapmıştı, biz ona biraz yak. Ya girmeyecektin bu toplara. Kendi göbeğini kendin kesecektin. Ama Çağatay'a zulüm yaptılar. Niye biliyor musunuz? İlk oyunda son ikiye kim kaldı? Özkan Çağatay. Çağatay'ı heveslendirip Özkan'ı şampiyon, yani Özkan'ı çıkardılar. Özkan finale çıktı. Dün akşam da yine Çağatay'ı son ikiye bırakıp bu sefer Sezer finalist oldu. Yani ikisinde de yani ilk gün Sezer Özkan çıkıp Özkan çıksaydı anlardım. Veyahut da Hakan Özkan olsaydı son ikiye kalan puan şeyinde Özkan çıksaydı anlardım. Dün akşam son ikiye Sezer Hakan çıksaydı anlardım. Ama iki oyunda da ikisinde de arkadan gelen ilk oyunda berbat puan verip öbür tabaklarla mukayese ettiğimizde Çağatay'ın büyük hakkı yenmiştir. Bu açıkça belli. İlk oyundan Çağatay'ı dibe soktular. Çağatay daha istediği kadar koştursun toparlayamadı. Hep böyle kafa kafaya. Hani son oyunda baktığınız zaman altmış altı puan Çağatay, yetmiş puan Sezer ama ilk oyunda üç puanlık bir fark yarattılar. Ya Çağatay bunu kapattı ama olmadı. dört puan farkla gitti. Eğer ki ilk oyunda Sezer o kadar puan alacak bir tabak değildi. Köpek maması gibi bir yemek getirmişti balıktan. Ama verdiler. Hadi diyelim onları. Son iki yani iki oyunda da Özkan'la da e, Sezer'le de son ikiye ramak kalacak bir şekilde Çağatay'ı çıkardılar. Heveslendirip vermediler. Yani geçirmediler. Bu bir intikamdır. Bu açıkça belli. Bu açıkça belli arkadaşlar. Orada Mehmet Somer giyinmiş yine giymiş mavileri. Bir arkadaşımız yazmış. Bu geceki elbiseyle ilgili yorumunuz nedir? Büyük ihtimal dedim. Program sonrası Etiler Günay Restoran'da sahne mi alacak? Ne yapacak? Bilmem dedim yani. Mehmet Yalçınkaya'ya bakıyorsun. Giymiş siyah takım elbiseyi, altta gömlek böyle tam böyle şey. Hani var ya yollarda mendil satanların bir ağababaları olur ya. Onlar sattın mı parayı getir falan filan. Ya da tombalacıların babası gibi ya da en e, amiyane tabirle Mehmet Yalçınkaya'yı Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz dizisine koysaydın o masaya oturan mafya babaları gibi uyardı. Yani adamın tarzına, duruşuna, yüzünün rengine baktığında aşçı falan şef demezsin. Sen bu adamı tanımayan birine götür, bu, bu ne ayak lan dersin, bu adam mafya galiba dersin veya tombalacı dersin buna. Bu adama şef demezsin. Şef dediğin bir şey vardır. Bir tanesi giyiyor e, kobra gibi. Neyse ya. Ve işte bu kadar basit.
Adamlar bunlar burada, bunlardan adalet mi bekleyeceğiz? Açık açık yazın ya. Şeflerden nefret ediyoruz. Şefler Acun Allah cezanı verecek. Veriyor zaten. Ama niye? Biz iyi niyetle söylüyoruz. İzleyici iyi niyetle söyler. İzleyici izlediği şeyden memnun kalmak için yıllarını vermiş, izlemiş bir şeyler hoşuna gidiyorsa daha iyi olması için eleştirir izleyici. İzleyici e, daha iyisini bekler, olmazsa eleştirir. Kapansın bitsin program diye eleştirmez izleyici. Acun, hani batırdın her şeyi. Yeteneksizsiniz Türkiye yeteneksizlerle gitti. O Ses Türkiye'de gitti. Şimdi Survivor'da gidiyor. Ardından MasterChef'te gidiyor. E ne kaldı Acun? Ne kaldı kardeşim ya? Git sen futbol kulüplerin peşinde koş. Ama bakıyoruz öyle bir berbat sezon ki şimdi tamam Özkan'la Sezer çıkmış. Hadi teraziye koyalım. Abi sezon çok kötü. Zaten son dörde bir tane bayan bile kalmayışı bu bir kere eşyanın tabiatına aykırı. Ne yaptılar, ne ettiler iki kişiyi torpille torpille götürdüler bir yere kadar, olmadı. Ne yaparsan yap olmuyor. Vermeyince mabut neylesin? Kel Somer. Anladın mı? Dört erkek çıktı. İki sinsi finale çıktı. Şimdi baktığımızda evet Çağatay da gruplaşma falan ilk başta da bir şeyler yapmaya kalktı ama yani puşluk yoktu. Yani bu yarışmada yavşak, yani affedersin özür dilerim. Böyle yarışmalarda abi iyi niyet para etmiyor. Yavşak olacaksın. Oran buran oynayacak. Sezer zaten kendi söyledi. En son mavi takımda Ayla'nın gitmesine sebep oldu. Çağatay'ı orada harcamaya çalıştı. Bu alenen belliydi. Böyle tabaklar yapan Sezer orada mavi takımdayken gala yemeklerinde serbestti. Niye yapmadın? Pizzayı, kocaman pizzayı ana o, o şey gibi, kara delik gibi anasını kocaman pizzayı tezgah üstünde unutmak falan, salağa yatıyorsun. Ve bunlara hiç şef hiçbir ceza meza falan filan hiçbir yaptırım olmadı. Tepki. Abi bu yarışmalarda reyting için, prodüksiyon için ya bakın arkadaşlar, geçen sene şimdi ben söylüyorum, bazı kendini bilmez, haddini bilmezler laf karşılığı ben siliyorum. Çünkü girersem mevzuya çok ezmeye çalışırım. Geçen sene ben Kerem'in hakkının yenildiğini savundum. Yani savundum derken öyle çünkü abi iyi niyet para etmiyor. Efendi duruş para etmiyor. Onur'a tepki gösterdiğim nokta vardı. Onur yetenekliydi ama saygısızdı. Onur son finallere gel- yaklaşırken, ceket giymelere yaklaşırken Semih'le tartışmış, kavga edecek seviyeye gelmişti. Tamam mı? Orada o kavgadan sonra yarışmada, düelloda iyi hatırlayın, Emre elenmeden önce Semih'le karşı karşıya geldiğinde Emre Semih'i yendiğinde Onur arkada bu hareketi yaptı. Kaan da gö- gördü, güldü. Bu saygısız, terbiyesiz hadsizliktir. Ben bunu eleştirmiştim.
Bu seneye baktığımızda Özkan Ayla takımını aldığında ben kırmızı takımda olmak istemiyorum diye arkadaşlarını küçük gördü. Takım kazanınca süt dökmüş kuzu oldu, kedi oldu. Ardından kırmızı tak kaptanları mavi takımdan olmadığı için ben olmak işte bir totem yaptım diye bir yalan uydurdu. Böyle bir şey yoktu. Hakan Sazan gibi ben varım şefim üç sıfır e, almıştım. E, başka bir kaptanlık olmadı. Rekor bende dersen sen bozdun orada Somer'i. Bir daha söylüyorum. Hafızayı beşer nisyan ile malulü hatırlatmak lazım. Burada da Hakan'a ezdiler, Özkan'a dört sıfır yaptırdılar. Özkan gitti kul hakkı yeme. Kaptan olduğu yerde arkadaşının tabağından daha kötü olduğunu bildiği halde gitti kul hakkı yemeye kalktı. Hiç ceza meza yok. Bir özürle geçiştirildi ve adam finalde. E bu ne demek oluyor? Abi böyle yarışmalarda yavşak olacaksın. Ahlak beklemeyeceksin. Adam eliyle dua ediyor. Ardından arkadaşının kul hakkına gir- giriyor. Ve bu insandan sen samimiyet mi bekleyeceksin? Bir de numaradan dün akşam Somer balkonda Özkan'a dedi ki hani bu Michelin falan filan ödüller ödüller. Çünkü Özkan'ın bir gün önce söylediklerinin sallamasyon olduğunu bildiği için onu düzelt mantığında konuştu. Kardeşim ekip olarak, firma olarak, restoran ne olursa olsun bu minvalde alınır Michelin Yıldız. İsimle göre değil. Sen kimsin? Sen Michelin Yıldız. Ne hikmetse Özkan en son şeye gelince bir anda şöyle ödül aldım. Somer diyor ki oradaki çıraklıkların arasında sen de vardın. Michelin, Michelin yıldızına çalışmış biri vardı. O da geçen sene Kerem'di. Ve duruşuyla belliydi. Neyse. Yaptılar yapacaklarını. Rezil sezon, sinsiler finalde. Bu kadar basit. Ah, Mehmet Somer yarışma başında Özkan'ı övüyor. Özkan diyor şöyle yaptım böyle yaptım diyor. Çok iyi diyor. E, iyi şey yani strateji ve planlamayı, strateji ve planlamayı çok iyi yaptın diyorlar Özkan'a bak. Yağlıyorlar, tamam mı? Ne stratejisi ya? Ne planlaması abi? Tamamen şans, tamamen torpil, tamamen kayırmayla Özkan birinci oldu. Yani Sümeyye Gizem gitti, şimdi de Özkan çıktı başımıza. Tamamen şans ve torpil. Adam orada e, en son bir tatlı getirdi. Tatlıyı anlatmasına Danilo müsaade etmedi. Tart yapıyordu, yapamadı. Tartı böyle üstüne attı. Altına bir yeşillik bir şey sıktı fıstıktan. Köpek maması gibi getirdi ve dünya puan aldı ve bir puanla Çağatay'ı geçti. Geliyorum. Bugünkü tatlılardaki yaptıkları eleştiriye Çağatay'ın yok tabağında birazcık şey varmış. Oraya da geliyorum. Abi bunlar da bunların kendi söylediği cümle var Mehmet Yalçınkaya. Bizde dert bitmez, her şeye her şeye bir yakıştırmamız vardır diyen Mehmet Yalçınkaya'dır. Unutmayın.
Ben şef olsam, işletme sahibi olsam Özkan'ı işe almam. Yani bu yarışmada şampiyon bile olsa almam. Niye? Çünkü gerçekten geçimsiz. Tamam mı? Kibirli, öfkeli bir insan. Ben bu insanı şirketimde yer vermem. Birinci oyuna geliyoruz. Birinci oyun. Çağatay'a verdiler yirmi buçuk. Yirmi buçuk. Bak. Sezer köpek maması gibi yemek getirdi. Çok daha iyi bir şey olabilirdi. Yirmi üç buçuk verdiler. En iyi Hakan'ın tabağıydı. İstiridyenin içini yapmış. Bayıla bayıla yediler. Bir de bahane arıyorlar. Neymiş? İşte e, acı sos daha akışkan olurmuş. Hani derler ya, gördün mü, girdin mi içeri? Girdim. Ne vardı? Kocaman bir delik vardı. Delikte ne vardı? Pok vardı. Acayip ya. Aa, burada. Sezer'in tabağıyla Hakan'ın tabağına aynı puan verdiler. Çağatay'ı yine aşağı çektiler. Toparlaya, hani kılıfına uyduruyorlar. Abi Sezer'in ilk başlangıçtaki tabağıyla Hakan'ın tabağı bir miydi arkadaşlar? Kusura bakmayın ya. Hadi gidin işinize. Allah'ım ya Rabbim ya. Mehmet Sezer'e Sezer'e tepkili. Mehmet diyor ki sana veriyorum yedi. Mehmet yedi veriyor. Danilo sekiz buçuk veriyor. Arada bir buçuk puan arkadaşlar. Bir buçuk puan ya. Eh elinize, yüzünüze, gözünüze dursun ya. Ve Çağatay'ın tabağında sıktığı şeyden bir leke kalmış. Ya biz bu sezonda, önceki sezonları söylemiyorum bile. Bu sezonda biz kaç kişinin tabağını leş gibi yanları manları verdikleri kasenin yanından akan pislikleri görmedik mi? Hiç bunları gündeme getirdiler mi? Ben, ben bu sene görmedim. Ama iş buraya gelince tabağın sahibi Çağatay olunca hemen en ufak bir te- tabağın şeyinde bile bir şey, bir kusur arıyorlar. Hey gidi hey, hey gidi hey. Kendilerini rezil ediyorlar. Ben söylüyorum. Bunlara jüri diyen utansın. Utansın. Hatta şef diyen de utansın diyecek kadar da seviyeye gelen durumdayız yani. İkinci oyun. Sezer'in tabağı yok. Öyle bir şey dandik. Olmadı. Zaten olmadı. Mehmet de altı verdi. Mehmet'in altı verdiği yere Danilo yedi buçuk veriyor. Arkadaşlar bak yedi buçuk, bir buçuk puan buradan bak fazla veriyor.
Somer altı buçuk verdi. İlk oyunda da Mehmet'in yedi verdiği, köpek maması gibi getirdiği başlangıç Sezer'in tabağına sekiz buçuk veriyor. Bir buçuk puan da orada etti üç puan. Adam dört puanla kaybetti biliyor musunuz? Ve e, Çağatay'ın ilk tabağı o kadar öyle kötü tabak değildi. Ve araya üç buçuk puan koydular Sezer'le. Yani Hakan da aynı aldı ama Hakan'ı bir şekilde ayıklıyorlar. <coughs> Arada bak bir buçuk, bir buçuk, üç puan fark. Şişirmeye bak. O fark olmasa son oyunda Sezer istediği kadar kaşık çatal takımı alsa kafa kafayalar belki. Ya Çağatay'ın hakkını alenen yedikleri net. Net üstü net. Orada finale çıkanlara bakıyorsun. Sezonun, sezonun geneline bak berbat ama finalde Çağatay'ın olmaması bu kul hakkı yenildiğinin alenen sebebidir ve bu insanlar bunu planlı yapıyorlar. Bunların yatacak yeri yok. Allah cezalarını verecek. Allah'a havale ediyoruz. Ne yapalım? Biz gidip stüdyoya basamayız ki. Zaten her şey banttan yayın. Bu akşam yemekler de banttan yayın. Öyle canlı yayın manlı yayın yok abi, canlı yayın. Ben geçen seneki canlı yayının nasıl falsolar verdiğini, nasıl e, açıklar verdiğini geçen senenin final videosuna bakın. Yok öyle bir dünya. Geldik. Bakayım şöyle. Şöyle notlarım var. Allah'ım ya Rabbim ya. Ay, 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 ay. Fark olmasın diye ilk oyunda, tamam mı? İlk oyunda falan Sezer'i yukarı tuttular. Sezer'in tırtlayacağını ikinci de falan biliyorlar. İkinci oyun. Hakan'ın tabağı yaptı. Kötü aldı on dokuz. Tamam mı? on dokuz aldı. Ya Hakan, ya kardeşim, bak güzel kardeşim, siz evde internet veyahut da bilgisayar veyahut da yemek kitaplarından çalışmıyor musunuz? Bakmıyor musunuz? Kendinize mi güvenmiyorsunuz? Siz rüyanızda yemek, kafanızda yemek kurup da tabak çıkarmıyorsunuz ki. Siz orada bilgisayara yemek kitaplarına bakıp en e, iddialı yemek neyse onu yapıyorsunuz. Ha, Sezer de en son onu yaptı. İzlemiş, izlemiş, izlemiş. Ulan yapabilir miyim? Yapmış. Kaşık alır mıydı? Almaz mıydı? O ayrı bir nokta. Bakarsan Mehmet sekiz verdi. Kaşık alan bir şeye sekiz vermek nedir arkadaşlar ya? Ya kurmuşlar kuracağı kadar. Hakan, bilgisayara bakıyorsunuz. Adam bilgisayarda Sezer onu izlemiş. Sen izlemedin mi? İzle. Tabak bak en iyi. Meksika mutfağı bak. Bir şey bak. Balığı bir yerden yap. Deniz ürünü bir yerden yap ama öyle tabak yapma.
Tatlılar üçü de çok iyiydi. Ama baktığımızda işçilik olarak Çağatay'ınki daha iyiydi. Ben ne diyeyim ya? Ben ne diyeyim? Hele Çağatay'ın ilk tabağında alttaki sosu, kılları, yünleri yirmi puan değil abi. yirmi beş yirmi altılık tabaktı o. Hakan tatlı yaptılar. Hakan'ın yaptığı, güzel yaptı. Aslında yaptı ama bahane arayacaklar. Islak olsa ıslak kek gibi getirmişsin derler. Bulut yapmış. Bulut geldi, gürledi ama yağmadı. Onu istediler. Bulut, buluttan yağmur bekledi bizim o üç tane iş bilmez. Sezer'e kaşık verecekleri için son oyunda bol kesilen puan veriyorlar zaten. Bu alenen belliydi. Aynen söyledim. Birinci gün, ikinci gün et balık kurumu gibi et ve balık etabında dört kişi de yarışacaktı. İkisinde de dört kişinin ne yaptığını göreceklerdi. Eti yapan kurtarmayacaktı. Bugün, dün akşam özür dilerim, Sezer, Özkan da balıkta olacaktı. Bak arka arkaya tatlıda matlıda çakacaktı, patlayacaklardı. Hey gidi hey. Baktığın zaman Çağatay dün, önceki gün ilk günde Sezer'den fazla puan aldı. Bu fark, bu fark derken kurtarabilirdi. Ama istemiyorlar. Bu kadar basit. Düşmanımın düşmanı dostumdur. Şimdi ne diyelim? Sezer mi diyelim? Özkan mı diyelim? Lanet olsun kim alırsa alsın, alsın evine assın mı diyelim? Bilmiyorum ki. Finaldeki iki kişiyi görünce arkadaşlar kusura bakmayın da. Şimdi kim var? Özkan ve Sezer. Bu ikiliyi görünce biz şimdi neremizle gülelim bu olaya? Yani gülelim de neremizle gülelim? Bu mu yani? Üç kaşık var. Üç kaşığı da alanlara baksın. Allah'ım sana geliyorum. Ha yazmışım not. Ee, Somer için diyorlar ya. Somer'e bazen bakıyorum. Temel Reis'teki kaba sakal aklıma geliyor. Çok izlerdik. Neyse ya. Çağatay'a yapılan zulümdü. İki oyunda da finale bıraktılar. Vermediler. İntikam aldılar. Bu açıkça belli. Çağlar'ın dediği gibi iyiliği öldürmeyin. İyilik ölmüştür. Bu yarışmalarda iyiliğin, iyi niyetin para etmediği yarışmalardır. Yazın bana arkadaşlar.
Berbat sezonda, berbat sezonun sinsi finalistleri. Sizce Çağatay'ın hakkı yendi mi? Sizce, bence şampiyon kim olur benim umurumda değil. Ama izleyeceğiz. Bir izleyici olarak, yorumcu olarak bunu da izleyeceğiz. Bağrımıza taş basacağız ama bunu da izleyeceğiz. Bakalım pazar günü eski kılı kadayıflar geliyor. Orada olmaması gerekenler de orada. Bakalım ne planlıyorlar. Ha, belki de Çağatay ya da Hakan'a altın küre ödülünü verebilirler. Çünkü patladılar, reytingler dipte, Acun bütün tuşlara basmış, eline yüzüne bulaştırmış prodüksiyon İrem Kanan, nereden kurtarırız diye hesabını yapıyorlar. Hadi bakalım Hakan'ın bulutu gibi yağmayan bulutu gibi son çırpınışlarında buluttan yağmur gelecek mi? Bekleyip göreceğiz. Yorumlarınızı merak ediyorum. Şu abonelerde de arttıralım ya. Sizin vardır dostunuz, arkadaşınız. Deyin, arayın, abone, abone, abone. Kendinize iyi bakın. Biz birlikte güçlüyüz. Hoşça